Merhaba, e, bugün Escape the Backrooms oynayacağız ve yanımda kimse yok bu kez. Şaşırtıcı bir şekilde online oyun, oyunu ilk defa tek oyunculu oynayacağım. Ve bu kameraya hala alışamadım. Gerçi değiştirmedim ama e, ben çok mu bağırıyorum ya? Ses fazla mı geliyor? Bir dakika. Nasıl koysam kamerayı? Bence şöyle iyi. Ya bu arka plan şeffaf falan ya, aslında şöyle söyleyeyim, hiçbir şey yok. Yani hala aynı kamera, aynı görüntü. Aynı bakın. Neyse ya, oyuna başlayacağım artık. Tamam. İlk defa oynayacağım. Ne olacak hakkında hiçbir fikrim yok. İlk D D N M oluştur. Backrooms'a girişi de gösterseydi keşke, bence daha güzel olabilirdi. Ben olduğum yerde dolaşıyormuş gibi hissediyorum. Aha. O. Niye böyle mekanik var lan? Allah kahretmesin ya. <laughs> I, U, U. <laughs> Çok iyi. Ben buradan geçtim. Aa dur, geçmemişim. İyi. Flashlight'ım var mı? Yok galiba. Envanter mi var lan? Burası bitiyor. Aa! Aa, kapı bulun. Yaratık şimdi gelecek değil mi? Yaratık şimdi gelecek değil mi? Anahtar aldım lan ben. Sesi fazla iyi.
Buldum. Sonunda be, açıl açıl açıl. Ha. Ha, bu dengeymiş ya. Ah! Oğlum bu niye bu kadar sesli? Kahretmesin ya. Yaratık burada geliyordu. Çok rahat hatırlıyorum yaratık. Ben geri yukarı nasıl çıkacağım? Nedense hiç güvenesim gelmiyor ama. Yok. Ben bunlara güvenmem aga ya. Hepsi farklı yer gösteriyor baksana. Hayır. Hepsi buraya geliyor. Burada yaratık çıkacak değil mi? Tabii. Okları takip etmek iyi bir fikir mi bilmiyorum ama. Hepsinde tekstür aynı var ya. Beni niye o karanlığa sürüklüyorsunuz? Ben flash'la... İyi bir fikirmiş. Aa. Aa, ben benim kameram niye bu kadar kasıyor? Ha. Bu sesler hiç iyi gibi gelmiyor. Ya benim kimliğim yok. Single player oynuyorum ben. Ama flashlight. Flash'ı açarken niye bu kadar kastı oğlum? Aa, bir tane daha flashlight. Ceptekileri de çantaya at şunu. Ha, bir dakika. Gerçi şöyle bir iki yapabiliyorum değil mi? Aynen.
Çal. Gidek şuradan. Çal şunu. Bu ne? Yeşil, mavi, kırmızı, mavi. Yeşil, mavi, kırmızı, sarı. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı. Aa, buraya, burada sarı eksik. Bir dakika, sarı eksik. Ne, üçü de var. Ben şunu bir yerden not edeyim ya. Neydi şimdi? Yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Ha. Ne taraftan geldim lan? Aha, buldum. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Lan nasıl? Yeşil, sarı, mavi, yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Lan oğlum. Ah, kır. Hı. Sinirim bozuldu, çok kötü. Bir de bizim adam niye f- el fenerini böyle tutuyor? <laughs> Ya bulamıyorum.
Aa, badem suyu. Badem suyu ne işe yarıyordu ya? Yeşil, mavi, kırmızı, mavi. Ya şimdi anladım. Koş koş koş. Ya yeşil, mavi, kırmızı, mavi. Üf, ne yapacağım? Ben nereye gideyim? Lan dur dur dur. Niye alt katı? What? Direkt. Evet mi? Aa, tuşlar nereye gitti? Akıl sağlığını iyileştirmek için nasıl uygulanan akıl sağlığı kaybedenler hayatta kalamaz. Be- benim akıl sağlığım gay- gayet yerinde galiba. Akıl sağlığımın düşük olduğunu nereden görüyorum? Hiçbir tane. Niye bu kadar çok anahtar var lan?
Git. Git, tipe bak. Fazla mı bağırdım lan? otuz dakika olmuş video, bence bu kadar yeter. Ben burada kaydedeceğim zaten. İyi, şöyle yapalım. Yok, böyle değil, bir dakika. Aa, ya neyse, bulanıklaştır yapayım. Arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yani yeni bir seriye başlamış olduk. Uzun zaman sonra da zaten ilk defa video çekiyorum. Videoya başlamadan önce otuz dakika stun yedim. <laughs> Neden bilmiyorum. Ama yani kaç ne kadar olmuş lan hakikaten, bir dakika. Şu size e, oyun yakalama kapa şeyi aç. Ekran yakalama. YouTube yazamadım. Bir dakika. Kamerayı küçültemiyorum. Bu ne lan böyle? Ha, dur. Oha lan. <laughs> Bu kadar olmuş muydu oğlum? Yani iyi olmuş bence video atmamak. <laughs> Bu ne? Çok uzun zaman olmuş. Discord sunucumuza gelin. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Ama gelin ya. Boş ver. Neyse. O zaman ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.